Pooli'nin Rüya Sofrası. Bir zamanlar ormanın kenarında mavi çatılı küçük bir kulübede Pooli adında bir ayı yaşarmış. Her gece uyumadan önce penceresinden yıldızlara bakar, acaba rüyamda bu gece ne yiyeceğim diye merak edermiş. Bir gece ay ışığı odasına gümüş bir yol gibi süzülmüş. Pooli gözlerini kapatır kapatmaz kendini rüya sofrasında bulmuş. Sofra bulutlardan yapılmış. Tabaklar parlayan yapraklardan, bardaklar ise ay damlalarından oluşuyormuş. Ve masanın tam ortasında minicik bembeyaz gri gözlü bir kedi kuyruğunu sallayarak oturuyormuş. "Merhaba, ben Pedro," demiş. "Seni bekliyordum Pooli. Rüya sofrası bugün sadece senin için kuruldu." Pooli heyecanla masaya oturmuş. Önlerine dans eden baloncuk pastaları, lale yapraklı sütler ve yıldız kurabiyeler gelmiş. Her lokmada gökyüzü biraz daha parlamış. Öyle parlamış ki Pooli tombik elleriyle gözlerini kapatmış. Birden uzaktan bir rüzgar sesi duyulmuş. Rüzgar konuşuyormuş. "Rüya sofrasını gökyüzüne taşıyorum. Sıkı tutunun," demiş. Pooli ve Pedro masaya sıkıca tutunmuşlar. Birlikte bulutların üzerinden geçip uyuyan kuşların üzerinden süzülmüşler. En sonunda gökyüzünün en tepesinde bir gökkuşağı köprüsü belirmiş. Pedro kuyruğunu sallayarak "Baksana Pooli, orası rüya sofrasının gizli bahçesi," diye miyavlamış. Bahçede yıldız çiçekleri açıyormuş. Çiçeklerin her biri ninni söylüyormuş. İkisi orada oturup yıldız çiçeklerinin ninnisini dinlemiş.
Uyusun minik bir kalp, rüzgar hafif esin, sabaha kadar sarsın beni bembeyaz bir melek gibi. Uyusun minik bir kalp, rüzgar hafif esin, sabaha kadar sarsın beni bembeyaz bir melek gibi.
Pooli, keşke hiç uyanmasam demiş. Pedro Pooli'ye gülümsemiş. Rüyalar bitse bile dostluk hep sürer demiş. Tam o anda güneş pencereden içeri süzülmüş. Pooli uyanmış ama elinde hala bir şey varmış. Küçücük bir yıldız çiçeği ve yanında yastığın ucunda kıvrılmış uyuyan kedi Pedro.